Kozer. Merhaba kadınım. Bugün o piçle aran nasıl, söyle ona sakın benim yokluğumu aratmasın. Bileklerimi kestiğimde bir damla bile kan akmadı. Bak hala hayattasın, o bensiz hayat nasıl? Adına çığlıklar atsam da bilmiyorum duyar mısın? Yerime koyduğum adam sana benim kadar duyarlı mı? Sessiz ağla, hayal ettiğimiz küçük kızımız uyanmasın. Beni nasıl yargılarsın, sevginle mi paranla mı? Bu şarkıyla yaşlanırken gözlerinden kan akmalı. Bulutlara sığınıyorum, bana yakın mı ayakların? Hala aynı yerdeyim ben, yerini kimse doldurmadı. Ayrılığın sarhoşuyum şu an, alkolle alakasız. Resimlerine dertleşip yine yokluğunu tamamladım. Tamamladım derken bu gece hayallerime gelme sakın. Ağrılarla uyansam da vazgeçemem, anladın mı? Gittiğinden sonra her gün tanti manti takıldım. İnan ki bilmiyorum uykularımı mahveden. Aslında yoktun hiç sen, seni benimle tamamladım. Parmaklarım kanaya kadar şarkılarıma yazdım adını. Hapiste zihniyetim gözlerinde uzaktayım. Sana giden tek yol o tehlikeli tuzakta mı? Aslında uzatmadım hayatımdan çıkarmayıp. Yeri gelince anlatıyorum soranlara yalanlarını. Kararsız düşünüyorum yokluğunla alakalı. O adama mesaj atan parmaklarına sokayım. Yerinde değil bilinçaltımın en saf altı benim. İnan ki üzülmeyeceğim, ne haddime benim de mi bir cümle daha sarf et gözlerime bakıp benim. Masum değil hiçbir şarkım seni anlattığım için. Soluduğum her nefeste yine içime biriktin. Cümlemi tamamlayan noktam oldum dönmeyip. Küçüldüm gözlerinde ne olur bana dön deyip. Hangi adamın üstünden çıkarttın hediye ettim gömleği.